Selam, merhaba herkese arkadaşlar. Şimdi radyoya doğru metrodan çıktım ve yürüyorum. Bugün öğlen 1'de yine radyo programımı gerçekleştireceğim, biliyorsunuz artık spor programı yapmaya başladım ve bugün 5. gün, pazartesi günü itibariyle başlamıştım. Bugün cuma ve 5.sini gerçekleştireceğim. 3 gün boyunca konuk aldım sevgili Burak Sarıaslan, Ara Gözbek ve Erke Tümer konuk olmuştu. Aslında bugün Ömer Necati Albayrak'ı almak istiyordum ama bir gidince arayacağım radyoyu. Büyük ihtimal pazartesi alacağım onu konuk olarak. Transfer dedikoduları Ömer Necati Albayrak'ta bombadır şimdi. Bugün mü alsak, pazartesi mi alsak? Pazartesi daha cazip geliyor ama şimdi radyoya gidince arayacağım kendisini. Müsaitse bugün de alabiliriz, bilmiyorum, bakalım. Bugün programda neler konuşacağız? Bugün Ali Koç konuşmayı düşünmüyorum. Ziraat Türkiye Kupası maçlarından bahsedeceğim. Hafta sonu oynanacak maçlardan bahsedeceğim. Onlarla ilgili düşüncelerimi ve yorumlarımı paylaşacağım. Ve şu yabancı VAR hakemi konusunda çeşitli tereddütlerim var. Ondan bahsedeceğim. Tabii siz bunu izlediğinizde çoktan yayınlanmış olacak o program. Akşam eve gidince yaparım bunun kurgusunu. Yayından da aslında... Aa doğru ya, yayından niye video almıyoruz ki? Video açarım ben yayında. Yayını da video haline getirmiş oluruz böylece. Doğru söylüyorsun ya. İyi fikir. İyi aklıma geldi. Yani müthiş bir şey gelmiş gibi konuşmam bunu. Mr. Neyse, reklamını yapmayacağım. Burada iş yerine yakın bir kahvaltıcı var ve nefret ediyorum burada. Hiç sevmiyorum. Saçma sapan müşterileri, saçma sapan bir işletmecisi var. Birçok konuda bizi burada mağdur ediyorlar. O yüzden sevmiyorum. Neyse, şirkette en kötü yayında görüşürüz. Son derece güvenli. <laughs> Çünkü güvenlik yok kapıda. Kapıda güvenlik olmadığı için kendimiz kapımızı açıp girdik. Hadi gidelim şirkete doğru. Şirkete doğru mu? Zaten şirketteyiz. Arada böyle radyocu... Oy gel kuzum, bak Karabaş burada bak. Bak şunun yaramazlığına bak ya. Karabaş. Karabaş. Ne oldu? Özledin mi? Ama mama yok ki bugün bende ya. Mama yok bugün bende kuzum. Oo, yiyeceğim ya. Neyse, öğlen mama alırım sana, tamam mı? Fıstık ya. Bayılıyorum şunlara ya. Dur Karabaş. Dur işe gireyim, işe gireyim. Sonra konuşacağız. Mama sonra vereceğim. Neyse. Öğlen mama alırım kendilerine. Günaydın abi.
Günaydın.
Ne haber?
Tamam. Ne yapıyorsun Erhan?
Seni çekiyor şu an.
Selam. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma.
Kanalıma.
Aha mikrofon gelmiş buraya. Erkin mi getirdi? Biraz hazırlanalım. Sonrasını konuşuruz zaten. Bay bay.
Yavaş yavaş yayına geçelim. Özgür abi stüdyoda şu an. Haberleri okuyor ve sonrasında ben gireceğim yayını. Şöyle göstereyim size. Özgür Özbakır haberleri okuyor. Yaklaşık bir iki dakika sonra yayında olurum diye düşünüyorum. Bugün ne konuşacağız? Çok güzel. Hepsini birazdan göreceğiz. O ses ne? Erkek senden mi çıkıyor? Niye öyle bir ses çıkarma gereği duyuyorsun abi?
Kızım uluyor da evde tek kaldı.
Ha telefondan geliyor.
Hı hı.
Ben de sen ses çıkarıyorsun sen.
Ben ulumuyorum.
Bir daha alayım o sesi abi. Babayı mı özlemiş?
Annesi de evde yok şu an.
Ha.
Bak.
Ay ağlıyor.
Hı.
Kameradan mı izliyorsun sen?
Hı hı.
Ha. Sesini duyuyor mu senin?
Duyuyor.
Seslen bakayım ne yapacak?
Dur. Kızım.
Aynen.
Kestane. Kızım niye ağlıyorsun? Ben buradayım bebeğim.
<laughs> Şaşırdı.
Kızım.
Kestoş ya. Tıraş mı ettin?
Kestane. Evet, tıraş oldu.
Bak. <laughs> İyice gaza geldi. Daha üzücü değil mi ya hayvan için?
Evet.
Bence bu uygulama <laughs> iyice ağlamaya başladı hayvan ya. Yazık ya vallahi. Nasıl ağlıyor şuna bak. Hadi Özgür abi çık da yayına girelim ya. Bitti mi? Vay helal sana. Sevgili Özgür Özbakır.
Evet.
Haberler bitti. Artık ne vakti?
Artık evet, kestik sakalı saç böyle.
Saatler olsun bu arada ya. Niye öyle bir şey yapma gereği hissettin abi?
Gece şey yaptım, kaç çok fazla gaza geldim.
Gaza geldin. Bunların hepsi can sıkıntısından biliyorsun değil mi abi?
Evet.
Ceyhun Erhan'la Sporun Nabzı. Futbol, basketbol, formula ve daha fazlası bu programda. Ceyhun Erhan, şahsına münhasır bakış açısıyla değerlendireceği spor gündeminde birbirinden özel konukları ağırlayacak. Ceyhun Erhan'la Sporun Nabzı hafta içi her gün saat 13'te CGTN Türk Radyo'da.
Ya.
Ceyhun Erhan'la Sporun Nabzı başlıyor.
Efendim hoş geldiniz Sporun Nabzı programına. Ceyhun Erhan ben, CGTN Türk Radyo'dasınız. Bir saat boyunca futboldan, basketboldan, belki de ucundan kıyısından formuladan bahsedeceğiz. CGTN Türk Radyo'da saatler 13.11. <laughs> Şu dakika itibariyle Ceyhun Erhan mikrofonun başındaki yerini aldı. Umarım sizler de radyolarınızın başındaki yerlerinizi almışsınızdır ve birlikte programımızı gerçekleştiririz. Bugün konuğumuz yok. Bugün yalnız olacağım <laughs> stüdyoda.
Biliyorsunuz dün Burak Sarıaslan vardı, ondan önceki gün sevgili Ara Gözbek vardı, ondan önceki gün Erke Tümer vardı. Bugün yalnız olacağız ama pazartesi günü bir aksilik olmazsa sevgili Ömer Necati Albayrak bağlanacak yayınımıza ve biliyorsunuz transferin en kulağı kesik isimlerinden birisidir. Ya ben 2 gündür hatta 3 gündür şu senin kulağın deliktir, kulağı kesik lafını çok kullanmaya başladım. Bundan aşırı derecede rahatsızım. Aynı zamanda YouTube'dan akşamları canlı yayın da açmaya başladım. Spor gündemini değerlendirdim. Daha doğrusu orada sadece futbol konuşuyorum. Çoğu zaman da sadece Galatasaray konuşuyorum. Akşam canlı yayınları da YouTube'da başladı. Takip edip destek verirlerse, abone olurlarsa kanala seviniriz efendim. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? İyi mi? Tam öğle arası, yemek arasında. Belki de bir şeyler atıştırırken radyoda, fonda benim sesim geliyordur sizlere. Şimdi bu hafta sonu 19. hafta maçları olacak. Bu maçları konuşacağız biraz sizlerle. Benim muzdarip olduğum, daha doğrusu böyle aklıma takılan ve birçok konuda yanlış bulduğum bir durum söz konusu. Ondan bahsedeceğim. Nedir o durum? Taraftar tutumları. Ama sosyal medyada, tribündeki taraftarlardan bahsetmiyorum. Sosyal medyadaki taraftar tutumları, sosyal medya özellikle X hesapları son derece yönlendirilebilir oldu ve oradaki troll hesapların gerçek taraftarları yönlendirmesi artık benim canımı çok fazla sıkmaya başladı. Çünkü yani zorbalamak bile hafif kalıyor artık. Yani zorbalamak diyemeyiz ona. Yani bir şey söylediğin anda senin ne söylediğinle alakalı değil, senin hangi takımı tuttuğunla alakalı cevaplar var. Hakemlerle ilgili bir şey diyorsun mesela ve dediğin şey de doğru. Dediğin şeyin doğru ya da yanlış olmasının hiçbir önemi yok. Sen hangi takımı tutuyorsun ona göre cevap veriyorlar ve çok çirkin cevaplar olmaya başladı artık. Hem ahlak sınırlarını zorlayan hem de artık böyle tehdit, insanı tedirgin edecek şeyler söyleniyor ve çok rahat dilden çıkıyor ve maalesef bazı saçmalıklar uygulamaya da geçiyor. O yüzden sosyal medyadaki taraftar tutumları beni son derece rahatsız ediyor. Bunu dile getirmek isterim. İnsanlar özgürce fikirlerini, düşüncelerini dile getirsin, orada kendilerini ifade etsin diye var o sosyal medya platformları ama onun yerine daha kitlesel hareketler yapabilecek, kamuoyu baskısı oluşturabilecek şekilde kullanmaya çalışıyorlar ve ahlaki ya da gayri ahlaki desem daha doğru olur. O tutum içerisinde yani konunun ya da doğrunun ne olduğunun önemi yok. Tamamen ne istendiğiyle alakalı bir yönlendirme ve gruplaşma söz konusu orada. Bu kamuoyu baskısı da benim açıkçası canımı sıkıyor. Her ne kadar etkilenmiyoruz, işte çok ciddiye almıyoruz vesaire desek de etkileniyoruz. Ciddiye de alınıyor ister istemez. Sonuç olarak reel bir hayat yaşıyoruz ve hayatın içerisinde duygular var arkadaşlar. Duygular var olduğu müddetçe etkilenmeme gibi bir şey söz konusu değil tabii ki de. O konuda çok rahatsızım. Bilmiyorum bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Umarım oraya kalıcı bir çözüm bulunsa aslında bence Türkiye <laughs> futbolunda bir sorun kalmayacak gibi geliyor bana. Ya da Yanılıyor da olabilirim, bilmiyorum. Bunların yanı sıra yani sadece sosyal medyadaki taraftarlar değil. Şimdi geleneksel medyanın yanı sıra artık bir de dijital medya gibi bir gerçek var hayatımızda. YouTube'da yapılan canlı yayınlar artık televizyon kanalları gibi programlar yapılıyor orada ve ilk gün programda söylediğim bir şey vardı. Ben maçlardan sonra YouTube'daki yorumcu arkadaşları dinliyorum. Orayı açıyorum geleneksel medyadan ziyade. Oradaki yorumcuları takip ediyorum gibi bir şey söylemiştim. O söylediğimin hala arkasındayım. Onu yapıyorum ama orada da canımı sıkan şeyler var arkadaşlar. Nedir o? Yani yorumcu bence tarafsız olmalı. Ben buna inanıyorum. Yani bir tarafı illaki olacak ama bazı konularda objektif olması gerekiyor. Tamam, tarafsız olmasını herkesten bekleyemeyiz. Okey, ama en azından objektif olmayı becerebilmeleri gerekiyor. Tam tersi sosyal medyadaki o troll zihniyetinin yorumcularda da artık var olduğunu ve artık bunun popüler olduğunu görmekteyim. Bu da son derece üzüyor beni. Nereye varacak bilmiyorum. Herkes kendi tuttuğu takımla alakalı akla mantığa sığmayacak şeyler söyleyebiliyorlar bazen. Özellikle objektiflik anlamında zaten toz attırıyorlar, öyle söyleyeyim. Orası nasıl düzelecek onu da bilmiyorum. Şimdi bir eser arası verelim. Eser arasından sonra başlayalım konuşmaya efendim, olur mu? Bu konuşmaya başlamamış halim mi? <laughs> Gel gel Gül abla, kameraya göster o yaramazı. Bak kim geldi, bak bak. Bak burada bir yaramaz var.
Kim var orada?
Burada bir yaramaz var. Burada bir yaramaz var. Ben öğlenleri bunun canına okuyorum, canına.
Tüy döker buralara.
Döksün, bir şey olmaz.
O seni görmeye geldim ben abi.
Fıstık. Fıstık. Oh çok tatlı bu ya.
<laughs>
Kedimiz ya. Yaramaz. İsmi yok. Kedi, adı kedi. <laughs> Ben her öğlen yemeğinde bunun böyle içinden geçiyorum. Artık böyle kuyruğu o kadar sert sallamaya başlıyor ki sinirden <laughs> öyle. Ama kıyamıyor da, ısırmaya da tırmalama gibi refleksler de vermiyor. Garip bir ilişkimiz var o kediyle. Yayını bitirdik arkadaşlar. Bir saat boyunca spor gündeminde neler var neler yok konuştuk. Hepsini dile getirdim. Dilimin döndüğünce transfer haberlerinden bahsettim. Zaten video içerisinde göreceksinizdir. Evet, haber merkezi yerine gelmiş.
Girip mi?
Ne oldu, sustunuz? Köfteler yenmiş. Ben de gideyim de köftemi yiyeyim.
Buraya getirdim Erhan.
Teşekkür ederim abi, çok incesin. Neyse, köftemizi yedik, işimizi yaptık, akşam oldu. Artık gitme vakti geldi değil mi? Birazdan çıkarız. Niye ben böyle çoğul konuşuyorum bilmiyorum ya gerçekten. Birazdan çıkarım arkadaşlar. Videonun kapanışı olsun bu da. Bir başka günlük vlogumu paylaşmak Konuşamadım. Yorgun. O kadar yorgunum ki anlatamam size. Bugün çok fazla çalıştım. Radyo programım vardı, prodüksiyon işlerim vardı. Kurgu işine bulaştım. Bugün kurgu yaptım. Yani kendi kurgularımı hep yapıyordum da radyonun ve haber sitesinin kurumsal hesaplarına, yani CGTN'in kurumsal hesaplarına kurgu ilk defa yapıyorum. Normalde benim işim değil o ama bugün denedim. Bence gayet güzel de oldu. O yüzden <laughs> yorgunluktan ne dediğimi bilmiyorum. Bir başka vlogda görüşmek üzere demeye çalıştım aslında. Bu da şey, başarmanın hırsı, sesindeki güç. <laughs> Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.